Poncikplay. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte PKX'ye yeni gelen
Pet Food güncellemesine bakacağız.
Evet, bu sırada kaç yıldır belki kaç gündür açılmayan yer açıldı. Ve artık Play Together'a benzer bir işlem yapabiliyoruz. Pet Food'larımızı, petlerimizi birleştirip yeni bir pet elde edebiliyoruz ama bu Play Together'dakine çok benziyor.
Evet. Let's go. Oh my god, what is Hey, inanılmaz sadık dost birleştirme makineme hoş geldin.
Biliyor musun?
Burada sadık dostlarını birleştirip ve yeni özel bir arkadaş edinebilirsin. What? Let's go. Oh my god.
Bu sırada arkadaşlar 3 pil veriyor ve buraya tıkladığımızda normal pilmiş bize verdikleri.
Oh my god. What is that?
Ama 2500'de biz süper pil
Aldım.
alabiliriz. Yani favori mutasyonu elde etme şansını arttırırmış.
Aldım.
Biz bundan da alalım.
Şu an tek aynı türden 3 sadık dost seç. İlerle.
Hayır Miyaşko, senin 3 tane gere.
Sasi baka. Yüzüne bakın.
3 tane max pet lazım. Yani 5 yaşında pet lazım 3 tane.
Daha iyi. Çünkü diğerinde ise 4 tane diyordu.
Yani evet arkadaşlar, burada pet podlarımızı düzenlemişler.
Yeni pet pod tuhaf
Yeni pet pod değil bu sırada bunlar. Yeni dizaynlı. Bu sırada yeni birkaç pet gelmiş. Hangi pet podu açalım? Gel Mira, köşeye gel. Hangi pet podu açalım?
Okey.
Unicorn var. Belki 3 tane unicorn çıkabilir.
Gelin.
Ama ben bunu sevdim.
Bir dakika. Şu yeni kedi.
Mira şunda da var.
<gasps> Arkadaşlar. Evet. Evet, evet. Bam bam.
Ben beşli paket aldım. Nedenini bilmiyorum arkadaşlar ben.
Evet, şimdi açıyorum.
Ben unicorn istiyorum ve şu an arkandayım. Tabelanın arkasına sıkışmıştım.
Hayır. Hepsi dolu. Hayır. Hayır.
<laughs> Birkaç tane pet silebilirsin.
Hayır.
Baykuş çıktı.
Oh my god. Bra.
Benim 10 tane yumurtam var.
Okay, let's go.
Look at this. Let's go. Let's go to the beach.
Oh.
Bu sefer tek boynuzu alma şansını Sürüyormuş. Ah, kuş çıktı.
Let's go. I'm scared by the way. Evet.
Kristallerime üzülüyorum.
Bruh.
Grafiği. İyi. Arkadaşlar benim iki tane tavşanım var beyaz.
Arkadaşlar, this is so sus. <gasps> Sarı kuş çıktı.
Bana iki tane baykuş çıktı.
Bana sarı kuş çıktı.
Mutlu musun?
Bum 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 bum.
İnek.
İnek ya. Oh, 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 oh.
Arkadan inek sesi geliyor.
Dum dum. Yam yam yam.
<gasps> Üç tane baykuşum var.
Yam yam. Diri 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 çlam. Bre. Korkusuz bir.
Mira benim üç tane filip üç tane. What the hell?
İlk defa korkusuz bir tane tavşanım oldu.
Mira benim dört tane tavşanım var.
Kedi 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 kedi. At çıktı be. Look at this.
Look at me.
Oh my god. Evet arkadaşlar, buradaki bisikleti almak istiyorum ben, değil mi Elişku?
Ben de almak istiyorum, bir dakika.
Ram pam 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 pararam pam. Oh my god. Ve bunu da almak istiyorum. I can make the drop some money. Dropping all my money. Drop some money.
What the heck?
All this so yummy. Bu çok jet gidiyormuş. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor. Aa! Oh my god.
Yoshiko.
Arkadaşlar, ben gökkuşağı mutasyonu değil de galaksi mutasyonunu seçeceğim. Şuradaki kirpimi 3 tane büyütünce. Şu yani. Şuna bakın, bu tür istiyorum ben yapmak. Şuna bakın arkadaşlar. Aa!
Mira şansını arttıran olanı kullanabilirsin ya da unicorn çıkar.
Bye. Ram pam pam. Ram pam pam. This is the new armor. Yeah yeah. Oh, oh. Ama şapkaları aşırı garip. Biz de şapkasını takmıyorum. Hi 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 hi. Kraliçe tacım var. Kraliçe. Çok güzel saçımı da açmışım. Oh.
Saçın açık, sen nasıl oluyorsun?
Ah. Evet.
Evet ne demek?
Eldivenlerim aşırı büyük. Şuna bakın. Çok güzel boks eldivenim var.
Benim daha büyük, Mira bir şey söyleyeyim. Benim ondan daha büyük eldivenim var.
Arkadaşlar, çok güzel boks eldivenim var.
Baksana, benim ondan daha büyük eldivenim var.
Göster.
Tabii doğru hatırlıyorsam evet. Ne? Bu çok büyük.
Arkadaşlar. Look at this. Evet arkadaşlar, şuna bakın, çok güzel.
Evet ne deme.
Gel.
Tamam geliyorum Behle kardeş. Behle.
Şuna bak.
Ne oldu? <gasps> Arkadaşlar, herhangi bir kuş yaparsak onu yapabiliriz.
Eylül neredesin? Gelsene gelsene. Arkadaşlar. Eylül benim armor'ı çıkar.
Neden?
Çıkır.
Kirde mi?
Eylül'ün kuşuna bakın. Eylül ışınlan. 3, 2, 1 deyince. 3, 2, 1. Oh my god.
That's saucy baka.
I'm Ponçik Miroşko. Saçlarım ponçik koşko. Oh. 3, 2, 1. Ah, ah, ah. Oh my god. Artık unicorn kız oldum ve şimdi hemen unicorn arabamı çıkaracağım. Bu bisiklet ne güzelmiş. Sokakta gezen unicorn kızlar gibi oldum arkadaşlar.
September, November, come here, oh, my dear. Oh, September, November, come here, my dear. Oh.
<gasps> Bizim video çıktı. Oh my god. Like and subscribe.
Orada. Size bir şey soracağız.
Ne?
Ve bu dönüşüm petlerinden en çok böyle değişik yeşilli kuş mu pikselli yoksa galaksi köpek mi?
Ben galaksi
Unicorn'u mu en çok sevdiniz? Yorumlara yazmayın. Evet arkadaşlar, ben en çok ben de galaksi köpeği sevdim.
Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bye. Bye. Aa, burlaka. Aa.